Onu yöne getir. Duramaz orada.
O da gitti.
Neye gitti?
O tekneye baksana ne hale geldi. Kavruldu, döndü tekne. Bunun önünde tekne var mı?
Yok.
Boş değil mi orası? Yani bunu söndürdü mü kurtuluyor mu?
Vallahi orada bir tane var herhalde.
Batu buraya getir, buraya.
Abi buradan merdivenle vuracağız işte şuradan.
kırk dakika falan önce başladı. Bir saat doluyor yani. Çünkü bayağı yardım ettik burada. Ama ee, Allah'tan rüzgar bu tarafa doğru gidiyordu. Bu tarafa doğru geçsek komple giderdi. Yani itfaiye de çağırdığımda gerçekten hemen on dakika içinde geldi itfaiye. Önlemlerini güzel aldılar. Yangını da kısa zaman içinde kontrol altına aldılar yani.
Neler yandı burada, neler etkilendi, ne vardı bu bölgede?
Üç tane tekne yandı. Yeni bitiyordu zaten teknelerde. Tam bitmek üzere güzel tekneler vardı. Onlar gitti. E, gerisinde kurtarıldı işte. Allah korudu. Üç tane yandı. İki, iki tanesi de kısmı yandı yani.
Rüzgarlı bir hava.
Bugün, bugün rüzgar da var ama e, zaten ana şalterimiz kapalı bizim burada, hiçbir surette elektrik falan bir şeyimiz yok.
Nasıl oldu yangın? Hı hı.
Nasıl çıktığını ben de anlamıyorum. Zaten Antalya'daydım. Şey yap, mesai bittiydi.
Hı hı.
Ondan sonra bir anda yanıyor dediler.
Kaç tekne zarar gördü? Ne kadar zararınız var?
Dört tane e, tekne zarar gördü. Şu anda bilemiyorum yani mali şeyini tam anlamıyla ama yani üç tekne tamamen yandı.
Üç tekne tamamen yandı ama değil mi?
Bir tane tekne büyük hasarlı.
Bir tanesi de kısmi.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.